İyi bayramlar. <laughs>
Evet.
Okan Bey söylemek ister misiniz?
Kavurmayı. <laughs>
Bir kendimi çekeyim. Şu güzellikten mahrum bırakmayayım seni.
O benim dünyam. Onunla nefes
Araba
Çok uzun bir yol gideceğiz şimdi.
bayağı uzun bir yol, evet. <laughs>
Annemler çok uzakta oturuyor. Ya bir şey lazım mı alayım ya? Şimdi diyecekler, aa, ekmek alsaydı.
Gözlüğümü takayım, birden yola bakayım.
Gözlüğümü takayım, keyfime bakayım. Hamza Bey.
Sevelim
Ha, ne yapıyorsun anne? Var mı bir şey alacak mıyız? Ekmek mekmek bir şey istiyor musun?
Yok yok, lazım değil. Baban camiden gelirken almış ekmek.
İyi tamam, biz yola çıktık, bir iki saate geliriz herhalde.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, geliyoruz. Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz. Işık gelince aman diyeyim kanalımıza.
Evet, ne, neye geldik?
Yoksa Perihan teyzeyi çağırıp sihir mi yapmalıyım? Bro bro trink.
Hmm.
<gasps> Evet evet geldik.
Evet geldik.
Evet ben görmüştüm ama sen yine de şifreye girmen hoşuma gitti. Şey, yürüme pozları bunlar. Tam biz seninle bayramlaşmadık, farkında mısın?
Aa evet.
Gel bayramlaşalım gel.
Şimdi mi bayramlaşıyoruz? Hadi. İyi bayramlar.
İyi bayramlar bebeğim.
Hadi.
Elimi mi öpecektin? İnanamıyorum sana.
<laughs> Abi.
Ben yaşlı bir insanım. Çık sandım.
Selamünaleyküm, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Hoş bulduk. Terliklerimi giymemişim. Ya bu Okan niye böyle yapıyor ya? İyi bayramlar.
Ne oldu bismillah?
İyi bayramlar.
Ay.
Mübarek olsun. Allah nicelerine ulaştırsın.
Amin inşallah.
Kayıt altına al da inkar etmesin.
Ha? Ben?
Ee,
Şş, sana yok. Sen
Ben?
ya dur ya.
Ben?
annenim benim. Az veren candan, çok veren maldan. Kayıt altına al.
Kayıt altına alıyor. Bayramı mübarek olsun. <laughs>
İyi bayramlar kardeş. İyi bayramlar.
Hadi iyi bayramlar kral.
Gelmeseydiniz oğlum, yarın sabaha var bak.
Baba ben? Ben?
Yo yo, ben dedim ki hayalim şu.
Ben ben. Beni beni.
Bihter'ini.
Okan bırak şimdi bir şey söylüyorum. Yarın sabah daha güzel olurdu, böyle kavurma da oturmuş olurdu. Biz de yarın sabaha kadar hiç yemeden sizi beklerdik.
Yok. Sana yemin ederim normalde biliyorsun on iki on üçte gelirdim.
Yok canım ya, daha sabah gelseydiniz yani.
Bugün erken geldik. Erken değil mi?
Okan için erken bir saat.
Erken saat.
Böyle ciğeri duyunca zaten öyle öldüm bitti.
Ben dedim Fırat da uyanmamıştır dedim ama Fırat masanın başına oturmuş.
Ben koydum onu ki girip çıkıyorum ya.
Sen bırak. Annem bana ayırır mutlaka.
He.
Ne?
Ciğer. Ben yedim dedim.
Akşam yedi Fırat.
Oo, bir de Arnavut ciğeri.
Herkes yemiş yemeğini.
Biz yemedik ya.
Ters köşe. Allah bayram, bu bayram benim bayramım.
Yemedik, bekledik.
Bak ama o saatte de o kadar oluyor. Bak yine inkar ediyor ha.
İnkar. Tatlı yediniz mi?
Tatlıyı yemedim.
Şunu
Ha biz
Ayıp oluyor ama.
seviyorum ya.
ye, ben tattım. Babana da tattırdım.
Bu böreği seviyorum. Bu böreği seviyorum.
Ciğer. Sarmadan çıkartayım. Bak oğlum elinle niye alıyorsun?
Yok anne yok.
Şimdi üstüne sürtme vallahi döveceğim seni.
Allah'ım. Allah'ım.
Küçük bitti zaten.
Ha.
Babanla sen.
Bana dün ben yaralanmıştım zaten.
<laughs> Babanın dibine üstüne sarımsaklı yoğurdu döktüm.
<laughs> Ha.
Ne zaman geçti?
Ben senin kulaklarını çınlattım zaten. Dedim şimdi şey olsaydı benim gurmem pişip pişmediğini anlardı.
Of of of. Ya bu böreği seviyorum ya. Özledim. Bir tane yiyeceğim.
Bak minnak minnak ha Hatice. Hatice'm yapmış kurabiye. Saklıyorum kendime.
<laughs> Bizimkini bitirdi Okan.
Değil mi? Bildiğin öyle duruyor.
Akşam dedim ki bir tane bırakmadı ama bana yok dedim.
En iyi kavurma hangisinden olur?
Ama bak burada var. <laughs> ben ben de şey yapmıyorum, ben de kendime nasıl çok güzel.
Güzel abi dedim sana.
Şu kamerayı bantlayın. Biraz daha geri alırsan, halıdan kurtarırsan düşmez.
Bence şu an iyi.
Evet tamam.
Ciğer.
Okan sabırla bekleme. Milleti ayıp ya. Oğlum milleti bekle milleti.
Tabağımı koyacağım ya.
Key- keyif al. Bir dakika bekle.
O babanın yiyor.
Ha?
Soğan da sabah sabah inanılmaz olur ha.
Hayal kur. Peki bunu ben nasıl yiyeceğim?
Valla şey yaptım.
<laughs> Aa, hiç bir bakmışsın yok baba.
İşte keyfi burada bak. Önüne gelmiş yiyemiyorsun ya. Gülay büyük keyif ha.
Haydi haydi gelin ya.
Elini hiçbir şeye sürdürtmüyor.
Ne yapıyorsunuz o zaman, niye sofraya geldik biz?
Hatice tuz. Domates doğradınız mı?
Ay doğramadım. Doğrayayım mı?
Allah'ım Allah'ım.
Bekle.
Hatice kavurma.
Hatice'nin de bir kavurma.
Fırat sen de mi yemiyorsun tabağı?
Tamam.
Ya da az bir şey ver ya. Çok az ama.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Tadımlık.
Baba benim bir tane hastanede çektiğim fotoğrafım var ya.
Arşivim
O fotoğrafın esasını bul, sildim mi yoksa
Anne sen de söyleme bari burada falan diye.
var hocam.
Ne bileyim zararlar.
onu ben bir senden alayım.
Ne?
Orijinali babam Photoshop yapmış ya beni böyle yatarken. Onun esas fotoğrafını bulacağım.
Derem derem der ay. <laughs> Derem derem. Lele sakine niye gittin köyüne, gel beraber kaçalım.
Evet, ilk istasyonumuz tamam.
Şimdi ikinci durağımıza gidiyoruz. Annemlere gidiyoruz, bayram geçiriyoruz onlara.
Esiyor birazcık, esiyor çok şükür. Anneciğim, yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Tık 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 tık. Düdüt.
<laughs> Buyurun. Gelin bakalım, gelin bakalım.
İyi bayramlar.
Hoş geldiniz. İyi bayramlar yavrum.
<laughs>
Babanı.
Babacığım sen mi öpeceksin elimi?
İlk önce babanı <laughs> elini öptüm.
Öyle benim babamın bayramı mübarek olsun.
Sağ ol yavrum, size bayram mübarek olsun.
Al sen şunu da.
Sağ olun yavrum.
Ay mübarek olsun.
Bayram kutlu olsun.
Sağ ol baba.
Zekiye.
Bak Zeki'nin anahtarlarına tor.
Ha, Torik.
Şöyle.
İyi Allah sen.
Zuzu kardeşim elimi mi öpüyorsun?
İyi bayramlar. Büyüğüm bayramın mübarek olsun.
Büyüğüm.
Küçüğüm.
Büyüğüm.
Küçüğümün gözlerinden.
Büyüklerin ellerinden.
Aha.
Gözler.
İyi bayramlar benim Zuzu kardeşimin güzelliğine ya.
Teşekkür ederim.
Bu bayram bizim bayramımız.
Evet yarım öyle yarım.
Hangisi sen öneriyorsun, bunu alayım.
Ee, şunu alabilirsin Okan abi.
Bu mu?
Evet.
Tamam.
Bizim de
Ben de vereyim mi? Okan.
Buyurun hanımefendi.
Ha, olur.
Buyurun diyeceğim.
Onu da şey, neyse bunu da alayım ben.
Tamam. Buyur Ferhan'ım.
Ben yerim.
Çikolata yemiyorum ama hmm,
Hı.
Kimesin?
Hı, bunu alayım.
Okan abinin almadığını al sen de.
Onlar bütün...
E ben de ondan almıştım.
Buyurun.
Bunlar güzel sen sen zannediyorsun.
<laughs> Anne bak bu şu konuda anlaşamam.
Hayır hayır.
Bak ben çalışıyorum.
Çalış desen.
Ya ben <laughs> damadım ya.
Bayramda bayram.
Ya bak Hatice'ye verdi.
Olmaz olmaz olmaz. <laughs> Çocuk.
Her seferinde beni mahcup ediyorsun böyle
damatsın sen.
Yok mu?
ya. Vallahi öyle öyle ben ilk defa.
Bayram o kadar olur mu şey?
<laughs> Teşekkür ederim.
Yok yok. <laughs> O kadar zahmetli geldi olsun çocuk. Mehmet seves Mehmet.
Canım anneciğim ne gerek vardı ya?